Hepinize merhaba arkadaşlar, Mahrem'e hoş geldiniz. Bugün Far Cry Primal'ın ikinci bölümüyle tam olarak karşınızdayım. Oyunu açtığımda oyun bizi tekrardan buradaki mağarada başlattı. Sevdiğimiz kızla ilk tanıştığımız yerde, bakın bununla yani. Ve burada başka insanlar da var. Bu görmüş olduğunuz bölgeyi büyütmeye çalışıyoruz işte. Buraya bir sürü insan toplayacağız. Burada da bir tane tipsizin biri var. Üstüne kim attırdı lan? Üstünü döle bulamış. Neyse. Bu kadın ne yapıyor burada oturmuş böyle? Konuşulmuyor mu ya bunlarla? İki saattir oyunu açmaya çalıştım, açılmadı ya. Sıkıntı arkadaşlar, siz siz olun, oyunları orijinal alın. Umarım bu bölümde ayı mayı üstümüze saldırmaz ya. Kız ayılar ölmüyor. Vallahi neyle besleniyorlarsa artık. Bakın arkadaşlar, çizgi filmlerde falan filan domuzlar hep bize böyle pembe, tatlı, ponçik hayvanlar olarak gösterildi. Ama gerçekte öyle bir şey yok. Domuzlar çirkin, dünyanın en tipsiz hayvanları. Bak şuna. Ve kendi boklarıyla besleniyorlar. Ve insanlara saldırmaya ta- Yok, saldırmıyor, tamam. Uzaklaşalım. Aha insanlar. Ne insanı? Bunlar yamyam bir orospu çocuğu. Bunlar insan demeye bin şahit. Bu tek başına burada olmaz, evet. Venja! Ne oluyor ne oluyor? Burası artık benim. Hepsine tam kafadan vuruş. Oklarını toplayalım. Arkadaşlar eğer bir daha karşıma o değişik varlıklar, yani o e, bizi öldürmeye çalışan pis insanlar çıkarsa okun başlığına spermimi süreceğim. Ondan sonra <laughs> onların vücudunun içine fırlatacağım o oku. Kurdun inine geldik. Büyük bir ihtimalle birazdan bağırış çağırış çığlıklar olacak. E kurt yok burada galiba. Kurt olsa bu keçiler şu an hayatta kalamazdı. Çoktan ölmüşlerdi. Aha! Lan kurt ölmüş kocaman. Kurt sürüsünün liderini bul ve seninle beraber savaşması için onu evcilleştir. Bu tam kurtları avlamış. Ben onları durdurmuş. Durdurmak. Baykuş gel. Baykuşun gözündeyim şu anda. Ben neredeyim? Arkadaşlar udamların olduğu bölgeyi buldum. Şimdi burayı işaretleyeceğim. Şimdi siktim sizi. Tamam, udamları buldum. Demek kurtları siz öldürdünüz ha? Nasıl yapabilirsiniz bunu? Nasıl? Her şeye zarar vermekten bıkmadınız mı? Ha? Amerika'nın köpekleri sizi. Biri üstüme geliyor. Onu hemen durdurdum. Biri üstüme ateş tutturdu. Oo, zehirli ok attı. Udamlar bazen senin üstüne zehirli bombalar atabilir diyor. Orospu çocuklara. Kaçalım hemen. Hemen kaçalım. Can basalım kendimize. Biraz biraz beklersek geçer. Hareket etme de sıkayım. <laughs> Al amına kodum. Son okumuz kalmış. Hemen ok yapalım. İnsan var şurada bir tane. Nerede olduğunu görüyorum. Yat aşağı aman oğlu. Hepsini becerdim. Hepsiyle cinsel seks yaptım. O ne lan? Oha, keçi uçuyordu, gördünüz mü? Şimdi kurt mağarasını bulmam lazım. Bakalım kurt mağarası nerede? Kan izlerini takip et diyor. Bakalım bunlar kurtu nereden öldürmüşler? Bakın burada bir tane kurt ölmüş. Araştıralım bunu. Kanlı pençe izleri. Kurtlar nerede ya? Zavallı kurtlar. Merak etmeyin kurtlar. Hiçbirinizin kanı aha bu yerde kalmayacak.
Aa, lider kurt burada arkadaşlar. Artık benimsin. Benim olacaksın. Oy ne kadar tatlı bağırıyorsun öyle. Gel aşkım al. Al ye. Yem attım, yemi ye. Hemen evcilleştirelim. Ama saldırıyor. Ama saldırıyor. Lan niye ye, yem verdim sana nankör. Oo, götümüzü ısırdı. İyileşmem lazım, can bas. Yiyorum yemi. Niye kaçıyorsun? Gel evcilleştireceğim seni, gitme. Al şunu. Yemi ye. Sakince yaklaşmam lazım herhalde. Al. Evcilleştir. Şşş, düş. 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 Benimsin. Seni kanıma geçirmişim. <laughs> Ne kadar tatlı. Köpek lan bu bildiğin. Sevelim biraz daha. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Civardaki udamları öldür. Hayvanı düşmanlara saldırtmak için tık tık işte. Şaka şaka. Şuna saldır. Saldır oğlum. <laughs> İzleyin şimdi. Nerede oğlum? Be- benim kurt nerede? Aha. Saldırıyor vallahi üstüne. Udamlı bak buradayım, bak buradayım buradayım buradayım. <laughs> Tecavüz etti amına koyayım. Oo, kurtuma biri soktu. Lan. Nasıl vuruyorsun lan kurtuma şerefsiz. Sakin ol aşkım, sakin ol, öldü. Bunu şimdi iyileştireceğim arkadaşlar. Çok hasar aldı bu. Al iyileş aşkım. Oo, havada kapıyor bir de lan, daha eğitmedik seni. Nasıl yiyor amına koyayım. Sana bu adamın taşaklarını verdim. Umarım beğenmişsindir. Akşam bitsin artık, akşam havasını sevmiyorum ya. Arkamızdan kurtlar geliyor. Şimdi ben senin akrabalarını falan öldürüyorum ama ağrına gitmiyor değil mi? Kurt geliyor, buna var. Oğlum bunlar benim kurtu görünce kaçıyorlar. Baksana. <laughs> Baba kurt. Şimdi bu kurtumuza isim vermemiz lazım. Bir o kaldı. Bunun ismi arkadaşlar ne olsun biliyor musunuz? Taklacı kurt olsun. Wolf Team oynayanlar bilir. Senin ismin Taklacı Kurt. Çünkü adamları takla ata ata sikiyor. Onların üstüne atlıyor falan. Oradan geldi aklıma. Bunu boynuzları ne öyle ağaç gibi koyayım. Geyik lan bu. Peki benim kurt bunu acaba öldürür mü? Yok abi, ben bunu hiç ellemeyeyim, boşver ya. Masum bir hayvan zaten, siktir et. Üstüme mi saldırıyor? <gasps> Başka bir kurt saldırıyor ona. Oy ne? Çifte atıyor lan. Dur bir. Üstüme gelme, üstüme gelme, üstüme gelme, üstüme gelme. Oo üstüme gelme, siktir git. Buna kodum çocuğu, ben sana ne yaptım? Uzak dur benden. Neyse bize doğayı kendi haliyle baş başa bırakalım. Bu kurt da domuzu avlamaya çalışıyor. Yardım edeyim. Hadi ye. Hadi afiyet olsun. Ne kadar iyi bir insanım ya. Oğlum bak siktir, uzak dur benden bak. Üstüme mi saldırıyor bu? Bu, bu kurtlar bunlardan ne istiyorlar? Oğlum siz neyinize güvenip buna saldırıyorsunuz? Aa! Oo! Allah belanı versin senin! Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Boynuza bak, ağaçtan daha büyük ya. Gene bizim arkadaşlardan birini çalıyorlar. Ormana tenhaya doğru götürüyorlar bizim arkadaşı, ellerini kollarını bağlamışlar. Şimdi onları engelleyeceğiz. Kurt saldır şuna. Sik onu. Vur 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 vur. Yok yanlış şey yaptım. Yanlış yaptım. Oğlum bak şu adama saldırtacağım. Benji'ye vurma, olanı sikerim senin. Amına kodumun. <gasps> Lan ben saldır oğlum. Saldır şuna, ye ye onu ye. Ham yap. Adamsın. Ya bizimki öldü ya. Taşa girmiş, baga girmiş oyun. Adam taşın içinde, taşın altındaki adamı öldürmeden bunu serbest bırakamıyoruz. Oyun öyle söylüyor. Bizim kurt da baga girdi zaten. Sen maalesef burada kalmak, oyun baga girmek, ben kaçmak. Aha! Ne oluyor? Lan başka bir kurt öldürdü bizimkini. Allah belanı versin oyun. Tamam mı? Bizim kurt niye beni korumuyor? Hı? Beni niye korumuyorsun sen? Beni niye korumuyorsun? Öleceğim bak, beni koru, beni koru! Beni koru orospu çocuğu! Saldır saldır şuna saldır. Oo korktum lan. Yiyin birbirinize. Bir kurtu öldüremedin ya. Kız bu niye ölmüyor? Oo, ceylan kavurma yapıyorlar. Sakin olun, bu köpek bizim. Bu niye bir şey yapmıyor? Neden korkuyorsun oğlum sen? Bak burada kadın bile savaşıyor. O adam niye orada, orada oturmuş? Amına kodum çocuk, kalksana. Kalksana o çocuk, kalk kalk. Hanımefendi iyi misiniz? Acıyan bir yeriniz varsa öpebilirim. Hemen kendine gelir. Geçen bir ustadan şifalı öpücük dersi almıştım. Bence bizim evlenmemiz lazım, biliyor musun? Bizim acil evlenmemiz lazım. Sen çok iyi bir savaşçısın, ben de öyleyim. Benim gibi kaslı ve güçlü bir erkek, senin gibi bir kadın lazım. Bak bu da evcil hayvanımız Johnny Bravo. Şaka şaka, ismi Taklacı Kurt. Utan lan orospu çocuğu. Ne oldu? Herkesi öldürdükten sonra mı ayağa kalkıyorsun? Nasıl mutlu olmuş şerefsiz. Sen sevinme lan, senin sevinmeye hakkın yok. Burada bu köyde iki tane kadınla beraber mi kalıyorsun sen? Buna izin veremem. Buna izin veremem. Öyle bir şey yok. Hem köyün kurtulması için bir şey yapmadı, hem de ben buradan gittikten sonra bunları sikecek ha. Gel aşkım. Çakal. Aa çakal, şuna saldır. Vallahi geldi çakal. Şunu sik ona. <laughs> Nasıl kaçıyor bakın bakın benim köpeğimden. <laughs> Hemen yüzelim etini. Bunun etini sen yiyeceksin. Gerçi ben sana bu pisliğin etini vermem. Boş ver gel. Daha kurtarmamız gereken çok fazla bence var. Merak etme, sana en güzel, en taze çıtır kurtu bulacağım. Ama sana ilk önce şunu söylemek istiyorum. Ben bu oyunda çiftleşmeden sen benden önce çiftleşemezsin. Öyle bir şey yok, haberin olsun, tamam mı? Ben başka hayvan evcilleştiremiyor mu? Ayı var arkadaşlar. Şimdi ayıyı evcilleştirmeye çalışacağım. Bakalım ayıyı evcilleştirebilecek miyim? Ayı gel. Ayı al bunu ye. Ye. Orospu çocuğu yesene yemeğini. İki tane ayı geldi. Oğlum onun için niye kavga ediyorsunuz? Aa! Köpek kaç, onlar seni sikerler. Öldü amına kodumu salağı ya. Onu hemen canlandırmam lazım ama bu ayılarla nasıl canlandıracağım? Aşkım geldim geldim ye ye. Oo. Tam zamanında. Bana minnettarlık duyuyor bakın. Ne oluyor orada? Minik bir tartışma çıkmış sanırım arkadaşlar burada.
Salak amına. Evime geldim arkadaşlar tekrardan. Çünkü çok yoruldum. Birazcık istirahat ve bazı ihtiyaçlarımı gidermek için geldim. Nerede Sayla? Sayla nerede? Yanıyorum Sayla! Neredesin? Merhaba halkım.
Winja Brashtar.
Konuşalım bununla. Bu kim lan? Hayvan terbiyesi dedikleri Wenja olmaksan. Hayvanlarla gezen çok duymak ben adını. Ne sandın yarram? Sayla'yı buldum aşkım.
Marta katakar.
Neredesin sen?
Guar tichaska manchlausarsh.
Hayvanlar senin komutlarını dinliyor. Yakında Vencalar gelip hayvan terbiyecisine.
Machi winja guamarsh, kaguapati pacharsh.
Sonra görmek. Arkadaşlar Sayla'mız bizden diyor ki bir tane eve ihtiyacım var. Başımı sokacak bir yere ihtiyacım var diyor. Eğer benim için ev inşa edersen içinde beraber hayatta kalabiliriz. Hayatımızı doğru devam ettirebiliriz diyor. O yüzden onun için ev yapmam lazım. E şimdi hazırlayabiliyorum ben evi. E, evi yaptım arkadaşlar. Çok bahsetmiş. Tüm malzemeler bende vardı çünkü. Artık Sayla'm bana verecek. Yaşasın! Sayla'nın barakası geliştirildi. Ödüller. Sayla'nın bedeni. Sayla'nın memeleri. Sayla'nın göt... Oo, güzel. Ee, ödülleri yanlış okumadıysam içinde memelerin sözcüğü geçiyordu. Arkadaşlar artık kendimizi daha fazla geliştirebileceğiz. Bakın buraya geldiğimizde artık Sayla'nın özelliklerini aldık. Bize her şeyi öğretti. Çünkü onun için evi yaptık. Şimdi de şu hayvanoğlu hayvanın evini yapalım. Buna da ev hazırladığımız zaman da bize başka hayvanlarla konuşmayı da öğretecek.
Shrash, shrash.
Evet, enerji güçlü olmak ve Wenja için güzel bir yer. Bir şeyler eksik olmak.
Winja Yisu Dija.
Evet, sana ev yapacağız. Kutsal bir baraka.
Daiwa Daushi.
Ruhu ve bedeni iyileştirmek için.
Akrapi Shayu Kwanya.
Hazırlamaz olur muyum ya? Sen benim için kalkıp mağaranı terk ettin, buralara kadar geldin. Bu evde sana benden armağan olsun. Biraz mutlu oldu sanırım arkadaşlar. Baksana nasıl zıpır zıpır zıplıyor. İyi adam aslında ya. Biraz deli meli ama makara yani. Köyde bu adam sayesinde sıkılmayız. Bir de bu köyde bir şey fark ettiniz mi? Hiç yaşlı insan yok. Maksimum bu adam maksimum kırk yaşında falandır. kırkın üstünde insanlar yok. Çünkü insanlar <laughs> kırk olmadan ölüyorlar. Baykuş silah bırakma. Bu yetenek öğrenirsin mi? Ne yapıyor ki bu? Baykuş düşmanların üzerine arı bombası ve deli bomba gibi bir, bir şeyler fırlatır diyor. Bunu da öğren. Baykuşumuzu ebabil kuşu yaptık. Oha, baykuşumuz artık adam öldürebiliyormuş. Bunu açıyorum. Süper. Oha, bir tane dev var orada. Pardon, su aygırı. Dur oğlum, niye saldırıyorsun? Bizimki gaza geldi arkadaşlar. Senin o tipini sikim ben. Cıvık kan, bence kalmamak, sen gitmek. Göreceksin kim kalıyor kim gidiyor şimdi. Gözleri güzelmiş ama ha. Hayırdır oğlum la? Haraç kesiyor bize amına koyayım. Tehdit etti gitti lan. Diyor ki eğer burayı terk etmezseniz diyor, size gereken işlemi uygularız diyor. Ben de elinizden gelen ardınıza koymayın dedim. Benim köpek nerede ya? Nasıl çağırıyorum köpeğimi? Aha gel. Oğlum gel. Onları bu kazmayla öldüreceğim. Oğlum bu da var ya kocaman ha. Neredeler? Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bu bizden mi? Aa, kime vuruyorsun lan? Kime vuruyorsun oğlum?
Neredesiniz? Yemek ye, yemek ye, gel. Canın azalmış. Gel kaçma orospu çocuğu gel. <laughs> Neyse köpeğin peşinden koşmayayım. Köyünü koru. Oo, köyüme saldırıyorlar. Mağara geçidi saldırı altında. Nasıl? Çık önümden köpek! Ya mağaraya kadar gelmişler. Oğlum kimin mahremine geliyorsunuz siz ha? Aaaa! Mağaramıza kadar gelmişler. Aaaa! Aaaa! Salih hepsi seni etkilemek için yemin ederim. Kafana ok fırlatırım senin. Tam kafadan. Bekleyin, sopamı tutuşturdum. Ananıza da namına sokacağım şimdi bunu. Ananızın amının ateşini şimdi körükleyeceğim. Eh. Eh. Umarım iyisinizdir. İyi misin Salih? Hepsini becerdim. Sakin ol. Nasıl nasıl agresif bakıyor bakın. <laughs> Böyle bakınca erkeğe benziyor sanki ha.
Udam Shanti Ati.
Udam halen yakında olmak. Hadi takarsan avlamak onuru.
Marwa Huwan.
Senin için var ya.
Arsh.
Her şeyi yaparım. Neredeler? Neredeler? Udam kampına ulaşmaya çalışacağız. Onlarla iki çift laf etmem gerekiyor. Aha çakal var. Ne yapacağını biliyorsun.
Bol koydum bol koydum doyamadım her gece
<laughs> Aha Udamlı. Saldır. Saldır onu. Yok. Bırak köpeğimi, bırak köpeğimi. Nereye geliyorsun sen? Ha? Udam kampına geldik. T ile taş atarak düşmanın dikkatini dağıt. C ile onu eğil, onu öldür diyor. Eğer fark edilirsen çalıların arasına saklan, düşmanın görüş alanından çık diyor. Oğlum çok zor sanırım ya. Taktikle onları avlamaya çalışacağım arkadaşlar. Benim baykuşumun artık adam öldürme özelliği var. Bakayım öldürebileceğiz mi? Aha gel buraya. Saldır ona. Aha izleyin, saldırıyor. Orrrr. Şah damarına pençesini soktu. Öldürdük birisini. Şimdi bir adam da öldürmek için seksen saniye beklememiz lazım. Ben tabii o kadar bekleyemeyeceğim için gizli gizli öldürmem, öldüreceğim bunları. Bu nereden biliyor oğlum benim burada olduğumu? Beni görürlerse ben bittim. Şu adam şimdi tek başına, acaba onu öldürebilir miyim? Saklan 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 saklan. Bence buraya bakmazlar. Şu an çok iyi bir yerdeyim. Geliyor birisi ya. Amına kodumun oğlu. Ne işin var senin burada? Tamam şu an sakin olalım. Hala benim burada olduğumu bilmiyorlar. Benim köpeği öldürdüler bu arada. Benim kurt ölmüş lan. Lan taklacı kurtum ölmüş ya. Kurtum ölecek şimdi ya. Onu kaldırmam lazım ya. Sen mi öldürdün orospu çocuğu? Köpeğimi al. Kalk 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 kalk. Çabuk kalk çabuk kalk. Et yok. Et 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 yok. Lan nasıl etim yok ya? Öldü ya. Köpek öldü amına koyayım ya. Et yokmuş ya. Kanın yerde kalmayacak. Baykuş gel buraya. Bana biraz yardım et. Gücünüz hayvana yeti değil mi lan? Şu piçe saldırsana. Saldır şuna, saldır. Saldırsana. Heh. <laughs> Şimdi şu işaretli olan bölgeleri yakmam lazım. İlk önce okumu tutuşturacağım. Yakıyorum. Bismillah. Yaktım orayı. Aha yok ettim. Kaldı iki tane. İki tane kaldı.
Son bir tane. Udamlı. Siktir git. Ya köpeğim olsa şu an beni korurdu. Baykuşu çağırmam lazım. Yoksa bunlar beni paramparça eder burada. Oo, bunlar bizden mi lan? Oy biri, biri bana sopa vuruyor, atla artık aşağıya. Bizden misiniz? Allah çarpsın bunlar bizden. Kur'an çarpsın bunlar bizden. Baykuş icaplarına bak onların aşk bahçem. Nerede orospu çocuk? Şuna saldır saldır. Ya öldürdüler ya. Boşa saldırdı. Tüh ya. Saldırı hakkı israf oldu. O diğer son yer nerede? Ta yukarıda. Size ait hiçbir şey kalmayacak burada. Bunlarda niye hiç karşı cins yok? Bunlardan kastım udamlılar arkadaşlar. Hepsi erkek amına koyayım. Hiç dişi yok. Nasıl çoğalıyor bunlar acaba? Bunlar eşek falan sıkıyorlar ha. Ben size nasıl karşılık vereceğimi buldum. Al. <laughs> Yem ye. Hayvansınız ya. <laughs> Tam kafadan. Yanıyor burası. Başardık. Udamlıların ırzına geçtik arkadaşlar. Mekanlarını ele geçirdik. Adam geldi bizi tehdit etti. Buradan ayrılmazsanız sizi paramparça ederiz dedi. Ben dedim bakayım kim kimi paramparça ediyor dedim.
Udanguanta.
Sen Ul'u öldürmek. Udamlar ölmek. Ul halen yaşamak. Ul, Ul hala hayattaymış. Ul kim biliyor musunuz? Hani bizim bölgeye gelmiş diye böyle kocaman bir adamdı. O kaçmış korkak. Bugün çok vence ölmek.
Winja Marir.
Çoğaltırız ya, sıkıntı yok. Bebeğim sıkıntı yok, çoğaltırız geri.
Shaja Palhu Udam Winja Balta.
Ne yapıyor? Ay sen... Valla buna bir yanlış falan yaparsak sikimizi taşlarımızı da kesebilir. Yakında o benim bıçağımla tanışmak. Sayla eğer ölürsem yarramı kesip boynuna takar mısın? Hatıra olarak. Onu bazen bir sopa, bazen bir mızrak olarak da kullanabilirsin. Çok amaçlı şey yapar. <laughs> Mevzular büyüyor arkadaşlar. Udamlara daha fazla kin besliyoruz. Venja için. Ul'un hiddeti. Ul, ul, ul. Bekle sen. Şu görmüş olduğunuz insanları da bulup buraya doğru taşıyacağız. Yani buraya gelmeleri için onları ikna edeceğiz. Kimler varmış? Savaşçı Koros varmış. Bu kimmiş? Sakallı bir adam var. Zanaatkar Voga. Bu kim? Avcı Jayma. Oo, yoksa yeni aşkımız mı? Aşkı Jayma'yı könlüne getir ve onu ikinci karın olarak sahiplen. Sana çok iyi muamele edecektir. Of, seni bulacağım. İlk seni bulacağım hem de. Ne yiyorsun lan? Aa, çocuk olmuş. Çiğ çiğ et yiyor amına koyayım. Çocuğu öldürecekler bu yaşta. Baksana kendini iyileştirmeye çalış. Oo, çok kötü ya. Ne doktor var ne hemşire var. İğrenç bir hayat ya. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Devamının gelmesini istiyorsanız like atın. Kanalıma abone olun. Bay bay.